yetmiş senedir bu ümmet tabir ve teşbih caizse çobansız. Mustafa Kemal ve arkadaşları çobanı kaçırmışlar. Sürmüşler. yetmiş senedir bu ümmetin başında çoban yok. Yetmez mi artık? Bugüne kadar neredeydiniz siz? Mihraba geçip kürsüye çıkıp İslam adına konuşanlar sizlere söylüyorum. Neredeydiniz şimdiye kadar? Niye çıkıp demediniz ki şu ümmetin bir boşluğu var. Şu ümmet çobansız kalmıştır, sahipsiz kalmıştır. Kurtlar saldırmakta veya kendileri şunun tarlasına, bunun çayırına, ötekinin bahçesine efendim dolup zarar vermekte. Niye bunu söylemediniz? Niye yazmadınız? Şimdi biri çıkmış, ey köylüler, bir yazıda da yazdık onu. Köylüler geliniz. Köyümüzün koba, çobanları, şey koyunlarının çobanı yok. Eşkıyalar kaçırmış. Geliniz bir çoban bulalım. Bir halife bulalım. Bir adam bulalım. Ehil birisini bulalım. Ve koyunların başına geçirelim diyorsunuz. Kimsenin umurunda değil. E ne yapıyorsunuz? Kendinizi ortaya koyuyor. Diyorsunuz ki bu koyunların güdülmesi gerekir. Çobansız olamaz. Kendinizi ortaya koyuyorsunuz, alıyorsunuz sopanızı, azığınızı vesairenizi, koyunların başına geçiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki öteden beriden kargalar ötmeye başladı. Kargalar. Ulan neredeydiniz şimdiye kadar? Kara kargalar ötmeye başlıyorlar. Değil mi? Cevap yazsınlar. Acı konuşuyor. Bu çok acı bir laf. Kara kargalar ötede beride ötmeye başladılar. Kimisi yazı yazıyor, mektup yazıyor. Eh işte sen halifeliğini ilan ettin ama işte şu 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 şartlar yok. Askerin yok. Sen nesin? Bostan korkulu musun?
Toprağın yok. Tabii sen toprağına sahip çıkmasın, elbette toprağın olmaz. Toprağın olmaz. Yazıyorum, diyorum, diyorum ki oğlum yaz. Gerisin gerisiye gönder, gerisin geriye gönder. Hemen şu yazdığı yazıyı bir gazetede, bir dergide neşretsin. Ve herkes okusun, biz de okuyalım. Bu neşriyat meselesidir. Bu neşriyat meselesi. Ha, bir de bakıyorsunuz ki bir faks geldi. Okuyorsunuz, hilafetle ilgili efendim tenkit etmeye çalışıyor. İleri geri konuşmaya başlıyor. E peki neredeydiniz şimdiye kadar? Niye şimdiye kadar yokken hiç aklınıza gelmiyordu? Kılınız kıpırdamıyordu? Bu çobanlar, koyunlar çobansız diye ötede beride koyunların saldırısına maruz kalıyorlardı. Niye şimdiye kadar sesiniz, sedanız çıkmıyordu da? Ha, demek ki siz bozguncu, müfsid adamlar. Siz hoca değil, müfsid insanlarsınız. Çok ağır konuşuyor. Fa- müfsid, bozguncu insanlarsınız. Şu ümmetin daha fazla başsız, boyunsuz, halifesiz, hilafetsiz kalmasını istiyor, isteyen insanlarsınız. Hain insanlarsınız.
Tekbir!